Hepinize selam. Sizi eğlendiren kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Çocuklarımın bugün e, kreşi başlıyor. Cem ve e, Emma'nın. Arkadaşlar bugün Emma, Emma ve e, Cem'i ş- e, şeye götüreceğim. Okuluna götüreceğim. Karnelerini alacaklar. Birazcık geç oldu. Onlarınki özel okul olduğu için geç oluyor. O zaman hemen ben gideyim çocukları uyandırayım. İlk üstümü giyineyim. Altay, Altay. Ay, sabah. Aa doğru, bugün çocukların şey vardı. Evet, unuttum galiba sen. Neyse, o zaman ee, bu arada arkadaşlar havanın güzel olduğuna bakmayın. Ya kar yağacak bugün. Gözlük takayım. Hı, tamam. Hadi gidelim. Hı. Arkadaşlar biz e, hazırız. Bakalım çocukların karneleri nasıl gelecek çok merak ediyorum. Hı, aldım. Hadi telefonlarımızı koyalım. O zaman hemen çocukları uyandırıp yemekleri kahvaltımızı yapıp e, karnemizi almaya gidelim. Ve arkadaşlarım geldim. Ben şeyi Emma'yı uyandırayım, sen Cem'i uyandır. Tamam. Ben Cem'i... Ay Oreo pardon. Oreo.
Atlas olsun.
Arkadaşlar bu arada e, e, karakterin ismini de yanlış söyledim. Atlas bu arada. Ya veya Cem. Civan, Civan. O ne var baba ya? Bugün okulum var. Yaşasın karne günü. Evet. Bak bu, bu çok yakışır senin. Evet. O, bunu giyineyim. Bir de şapka olarak bu yakışır. Aa yok yok. Şurada bir tane vardı ya. Baba ya kaybettin. Heh, bunu takmak istiyorum. He, bunu mu takmak istiyorsun? Ay bu çok tatlıymış. Şunu şöyle çıkartalım. Al bakalım. Çok şirin oldu. Şimdi senin e, okula gideceğin için çantanı alman gerekiyor. Ne giyinmek istersin? Ee, anne bugün özel bir gün ya. O yüzden güzel bir şey bulsana bana. Tamam kızım. Hmm, ne giyinsen ne giyinsen. Hava da birazcık soğuk. Söyleyeyim sana. Böyle bakayım. Aslında bu çok güzel bir üst. Çok da güzel yakışır sana. Yani o zaman bu olur. Tamam. Nasıl oldu anneciğim? Çok yakıştı sana. Dur. Sana bir de gözlüğünü takalım. Veya sana şey e, bu üst değil de. Bugün hava bayağı soğuk. İnşallah kardeşin, baban kardeşine güzel bir şey giyindirmiştir. Hasta olmayacak bir şey. Ay telefonum çalıyor. Ay.
Alo kanka. Alo kanka. Kanka bugün e, çocukları karne almaya götürecektik ya. Aa doğru söylüyorsun, doğru. Ee, ay ben de zaten çocukları hazırlıyorum şu an. Video da çekiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar selam verin bir. Selam arkadaşlar. Tamam, emzik takacak mı kızım? Al tak. Veya beyaz tak. Anne evet. Ben beyaz takacağım. Bu arada arkadaşlar benim bir kanalım olacak artık kendime ait. Kardeşimin de olacak. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ben size göstereceğim. Bu arada bu benim telefonum değil. Babamdan aramış. Neyse. Kankam. Çanta alacağım mı? Anne bu, bunu mu alayım? Evet. Tamam hadi gidelim. Hazır mısınız? Evet hazırız. Dur kamerayı ben tutayım, sen şeyi tut. Emma'yı tut. Tamam. O zaman arkadaşlar kreşte görüşürüz. Ve arkadaşlar geldik. Evet lililerim. Lililerim geldi. <laughs> Kızım ne oldu kucağıma? Ay bu çamura battım ya. Lililerim gelmiş. Geldik şimdi. Çocuklar. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Hadi gelin siz de. Şöyle oturun. Şimdi bekleyin çocuklar. Bugün anneniz kapıda duracak. Tamam mı hoca öğretmenim? Verin çantalarınızı bakalım bana. Aferin size. Şöyle. Siz de verin bakalım. Tamam öğretmenim. Aferin kız sana Mia. Yiyeceğim seni. Şöyle şunları böyle koyduk. Şimdi çocuklar size hemen karnelerinizi vereceğim ve dağıtacağım size. Ve size bir tane bir şey vereceğim. Yani burada hediye vereceğim size. İlk olarak bak sıra sıra çağıracağım. Anna. Ay anladım <laughs> pardon özür dilerim. Anna. Efendim öğret. Ay Mia pardon. Senin kar ismin var ya, hep kara karıştırıyorum. Aa aldın aferin yani çok iyi hepsi. Yaşasın. Annem çok sevinecek. Atlas.
Ay e, Deniz. Deniz senin nerede? Heh. Aferin sana. Al bakalım. Yaşasın. Aa, almışım. Ay. Şimdi alıyorum, alıyorum, alıyorum. Ya bunu okumasam mı ya? Arkadaşlar bu sizin değil. Ama <clears throat> okuyorum. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık kötü almışsınız. Yani ay şey pardon. Şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Mahmut. Buradayım hocam. Ay Muhammed Ali. Buradayım hocam. Al bakalım. Bir öğrencimiz eksik sanırım. Evet hocam, kız arkadaşımız bir yerden gelecekmiş. Hadi kızım bak. Aa, bakın yeni gidenler de varmış. Arkadaşlar biz burada bekliyoruz. Çocuklar ne zaman alacaklar? Hocam ben geldim, çocuğu getirdim. Hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi veriyorum. Ee, ay Zeynep. Al bakalım Zeynep. Birazcık düşük almışsın. Kızım sen nasıl küçük düşük aldın ya? Neyse. Ne oldu ki? Ay ne oldu ki? Hocam yok bir şey ya. Hadi çabuk gel. Çabuk. Çabuk. Ne oluyor ya? Yok bir şey. Tamam. Sıradaki iki, ikinci arkadaşımız sınıfın birincileri. Ay sınıfın birincisi zaten bir, iki tane var. Biri Mia, Mia'ydı. Şimdi de sınıfın diğer birincisini açıklıyorum çocuk, çocuklar. Dur bu değil. Hı. Emma. Yaşasın. Çok güzel almışım. Annem benimle gurur duyacak. Tabii e, <clears throat> tabii denizde e, denizde şeyde e, Cem de iyi aldı. Ay Civan Civan da iyi aldı. Hocam yani ben kötü mü aldım ya? Ama siz ikincisiniz. Tamam. Tamam size de arkadaşlar. Aferin çocuklar. Şimdi ben size hediyelerinizi vereceğim. Tamam hocam. Tamam ben size hediyelerinizi vereyim şimdi. Şimdi Bunlar bu arada zaten burada biliyorsunuz, burada oy- oyuncaklar bunlar. Normalde bunlar verilmiyor. Ama ben size e, size almak, e, vermek istedim. Çünkü zaten karne hediyesi. <clears throat> Cem var. Zaten iyi olanları vereceğim. Ay Cem diyorum. Deniz'le Deniz'de Civan gelsin bakalım. Ay Cem gelsin. Deniz'de Cem. Arkadaşlar bu arada bunun adı Cem. Civan değil, vazgeçtim. Alın bakalım. Al bakalım. Aa, bu çok güzel. Evet çocuklar. Ee, şimdi sırada durun bakalım, oyuncak bulmamız gerekiyor. Ben geliyorum, bekle. Bu değil. Heh. Ay. Bunun şeyi nerede? Heh. Aferin çocuğum sana. Şale öğretmenim. Ee, Emma. Ay dur. Hı. Niye bunu koyamadım? Emma ve Mia gelsin. <laughs> Aferin sana. Al bakalım Mia. Mia. Ay Mia diyorum. Emma al bakalım. Hocam bu çok güzel. Ben böyle şeyler çalmayı biliyorsunuz çok seviyorum. Evet. Şimdi gidelim, gidebilirsiniz artık çocuklar. E ben bunları ne götüreceğim hocam? Ee, e, bekle ben belki bunu şeyinize koyabilirim. Mia seninki hangisi? Rengarenk öğretmenim. Şunu şey yapsak, böyle yapsak da koysak bir şey olur mu? Yok olmaz, tamam. Hocam, hocam bir şey olmaz. Tamam. Bu arada anne buyuşturmadık. Bakalım senin notun neymiş. Oo, birincisin, aferin sana. Sana hediye alacağız artık. Baba ne alacaksın çok merak ettim. Ee, bana şimdi e, bana alışveriş şey çıkar bari. Ben alışverişte bir sürü şey alacağım. Tamam. Bu şimdilik buruşturuyoruz. Sonuçta sonuçta komple şey yapmıyoruz. Cem nerede? Geliyor bir yerden. Of ya, ikinci oldum ya. Neyse en azından ikinci olduk. Bence de. İkinci olduk. Oğlum. Oğlum kızım sizin. Anne ben birinci oldum. Aferin sana kızım. Ben ikinci oldum. Ben de ikinci oldum. Durun çocuklar, ben sizin e, şeyiniz e, çocuklar çantanızı unuttunuz. Ver bakalım. Hangisi senin? Şu. Bu. Ay. Al bakalım.
Ay. Mia gel kızım. Geliyorum öğretmenim. Annelerinize verin istiyorsanız. Benim, benim de artık bir kanalım olacak. Ona da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben size zaten söyleyeceğim sonra. Görüşürüz deliler. Bay bay.